Tabii Türkiye olarak son yirmi yıllık süre zarfında ülkemizin ekonomik kabiliyetlerini artırmak, üretim, istihdam, ihracat ve refahın seksen beş milyon vatandaşımızın arasında hakça paylaşılmasını sağlamak üzere pek çok yapısal reformları gerçekleştirdik. Ve inşallah iki bin yirmi iki bu anlamda ortaya koyduğumuz ekonomi programı çerçevesinde iki bin yirmi üç hedeflerini başarma istikametinde çok daha büyük mesafe almamıza vesile olacak. Tabii bu çerçevede ülkemizin son yirmi yılı kolay geçilmedi. Ve bugüne kadar ekonomimizi hedef alan, milli irademizi ve demokrasimizi hedef alan saldırılar aslında vatandaşlarımızın seksen beş milyonunun ekonomik kaynaklarını hedef alıyorlardı. Biliyoruz ki darbeler, vesayetler, milli iradeye karşı kast girişimlerinin arka planında doğrudan ülkenin ekonomik kaynakları vardır. Türkiye olarak salgın ortaya çıktığı andan itibaren güçlü sağlık altyapımız sayesinde vatandaşlarımızın sağlığını korurken vatandaşlarımızın sağlığından öte onları hamdolsun güçlü sağlık altyapımızda koruduk ve dünyada gelişmiş ülkelere örnek olduk. iki bin yirmi yılı bütün dünya ekonomileri açısından büyük bir kayıp yılı olmasına rağmen Türkiye güçlü sağlık altyapısı sayesinde tam kapamaya gitmeden kontrollü üretimini devam ettirmiş ve iki bin yirmi yılını bir nokta sekiz büyüme oranıyla, pozitif büyüme oranıyla hamdolsun kapatabilmiş. Artık iki bin yirmi bir yılı bu anlamda Türkiye için çok daha farklı bir yol alacak. Büyümeyi başarmışız. Bütün dünya ülkeleri, O E C D ülkeleri küçülme istikametinde yol alırken Türkiye olarak pozitif büyümeye ulaşmışız.